Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lastik istemeyen, dilerseniz de yapabileceğiniz lastikte örgü modelinde beşin katları artı dört ilmek olarak kolay bir örgü modeli anlatımını yapacağım. Şöyle üç buçuk milim olan şişimle örgüme başlıyorum. Öncelikle kenar ilmeğini ördüm. iki tane düz, üç tane ters, iki tane düz, üç tane ters. Model kurulumumuz bu şekilde olacak. iki tane düz. Modelimizin arka yüzünden kuruyoruz örgü başlangıcımızı. Şimdi modelin ön yüzündeyim. iki tane ters ördüm. üç tane düze geldiğimde birinciyi ördüm, ikinciyi ördüm. Üçüncü olan düz olan ilmeğimi örmeden aldım. Bakın ipim arkada. iki tane tersimi ördüm. üç tane düze geldiğimde birinciyi örüyorum, ikinciyi örüyorum. Üçüncü olan ilmeğimi şöyle örmeden şişimi alıyorum. Ve iki tane ters örüyorum. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimin üçüncü sıra arka yüzündeyim. iki tane düz ördüm. üç tane tersim var ama bakın bir tanesini örmeden aldım. Bakın şöyle zaten iç kısımda duruyor. İpimi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden şişimi aldım. iki tane tersimi de örüyorum. Tekrar iki tane düz. üç tane tersime geldiğimde ipi kendimden tarafa alıyorum. Örmeden alıyorum. iki ters, iki düz. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin ön yüzüne geldim.
Burada iki tane tersimi örüyorum yine. üç tane düze geldiğimde iki tane düzü ördüm. Üçüncü düzüme geldiğimde örmeden şişime aldım. Tekrar iki tane ters, iki düz, üçüncü olan ilmeği örmeden aldım. Tekrar iki ters. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelin arka yüzündeyim. Burada da yine ilmeğimi gördüğüm gibi örüyorum. İki düz. Bakın yine örmeden aldığım ilmek. Sıramızı bu şekilde tekrar ediyoruz. Ve şöyle bir görüntümüz oluşuyor bakın. İki ters. Şimdi model kurulumuna geldiğimizde bu üç tane düze üçüncü olan örmeden almış olduğum ilmeği bakın şöyle göstereyim. Yandan şöyle girdim. Düz olarak şöyle örüyorum. Hemen şişimdeki iki tane olan düzü de örüyorum. Bir, iki. Ve bu şişimdeki ilmeği bırakıyorum. Şöyle bir görüntü oluşuyor. İki tane tersimi örüyorum. Tekrar uzun olan, yani örmeden almış olduğum ilmeği öncelikle örüyorum. Sonra iki tane düzümü normal örüyorum. Bıraktım. İki tane ters ördüm. Kenar ilmeğini de ördükten sonra modelimizi böylelikle tamamlamış oldum. Arka yüzüne geldiğimde başlangıçtaki gibi yaptığımız gibi sadece iki düz üç ters örüyoruz.
üç tane, iki düz, üç tane ters. Umarım anlatabildim. Şimdi döndüm. Bu işlemi tekrar ediyoruz. Bunu işlemi sadece düz ilmek üzerinden yapıyoruz. iki ters, iki tane düzümü örüyorum. Üçüncü düze geldiğimde örmeden alıyorum. iki tane ters, iki düz, örmeden aldım. iki ters. Şöyle örmeden aldım. Bu şekilde arkadaşlar tekrar ediyoruz. Modelimizin arka yüzü bu şekilde. Ben şöyle hazırladım sizler için. Güzel, farklı bir burgu. Herkese çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Abonelik ücretsizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki örgülerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.